Üçüncü Sınıf İngilizce Çalışma Kitabı SAYFA yüz seksen dört onuncu ünite soruları. Birinci soru. Which word completes the map? Buradaki verilen kavram haritasına göre soru işareti yere aşağıdaki kelimelerden hangisi gelmesi gerekiyor? Buradaki kelimelerimiz tree, ağaç, lake, göl, forest, orman, sea, deniz, bee, arı, spider, örümcek, green, yeşil. Buradaki kelimelerden uygun olan arkadaşlar mountain yani dağ. İkinci soru. Read the animal mind map. Which animal completes the map? Evet, buradaki kavram haritasına göre soru işareti yere hangi hayvan hangisi gelmelidir? Buradakilere bakalım. Donkey, eşek, chicken, tavuk, duck, ördek, horse, at, cow, inek. Farm animals yani çiftlik hayvanları olması gerekiyor. Aşağıdaki şıklardan hangisi çiftlik hayvanı? Sheep, koyun. Üçüncü soru. Look at the pictures. Match the words with the pictures. Evet, birinci resmimize bakalım. Bir orman. Yani forest. A ve D şıklarını dolaylı olarak eledik. İkinci resmimize bakalım. Bir deniz var. İkincisinin sadece deniz olan B şıkkı. Üçüncüsü desert, dördüncüsü mountain. Dördüncü soru. Hi, I am black or white. I am fluffy. I live on the farms. I give milk and wool. Read the bubble, find and circle the correct animal. Buradaki verilen hayvanı bize soruyor arkadaşlar. I live on the farms diyor arkadaşlar. Yani çiftlikte yaşayan bir hayvan. I give milk yani süt veriyor arkadaşlar. Buradaki hayvanlardan hangisi süt ve wool yün demek? Sheep cevabımız. Beşinci soru. Read the conversation below. Look, there is a green, green snake over there. Evet, diyor ki bak orada bir yeşil snake yani yeşil yılan olduğunu söylüyor. Ancak buradaki görülen yeşil bir yılan değil. No, it is not a snake. Buradaki görülen bir kurbağa yani it's a frog. Altıncı soru. Bir diyalogumuz var. Buradaki diyalogdaki boşluğa hangisi gelmeli? This animal has got a big body. Is it an elephant? Diyor ki bu hayvan big body yani büyük bir vücudu var. Is it an elephant?
Fil mi diyor. Hayır. It is white and black. Beyaz veya siyah olur diyor. Zebra mı diye tahmin ediyor. Yine ona da hayır diyor. Has it got legs? No, it hasn't. Parmakları yok. Can it swim? Yüzebilir mi? Yes, it can. It is in the sea. Evet, sea'de yüzebilir. Is it a nokta nokta, yani bana denizde yüzen büyük vücuda sahip beyaz veya siyah olan canlıyı soruyor arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı whale. Yedinci soru. Hello, I am Beren. I like frogs. Kurbağaları seviyormuş. They are in the river. River, nehir, ırmak. They are green and funny. Yeşil ve eğlenceli olurlar. There are snakes in the river too. I am scared of snakes. Evet, burada nehirlerde yılanların da yaşadığını söylüyor ve yılanlardan korktuğunu söylüyor. Read the speech bubble, find the animals Beren likes and she is scared of. Beren'in sevdiği arkadaşlar ilk hayvanımız burada neydi? Kurbağaları seviyordu. Dolayısıyla dolayı olarak sevdiği hayvan kurbağa olacak. Korktuğu hayvan da yılan. Cevabımız B şıkkı. Devam edelim diğer sorumuzda sayfa yüz seksen sekiz, sekizinci soru. It is big and it can swim well. It is big, büyükmüş arkadaşlar ve yüzebiliyormuş, güzel yüzüyormuş. Read the speech bubble, which animal is Ahmet talking about? Evet, yüzebilen hayvan arkadaşlar. A'daki ve B'deki hayvan yüzemez. Büyük olduğundan dolayı soruda cevabımız D şıkkı. dokuz. Diyalogumuza bakalım. Look at the pigeons over there. Evet, buradaki güvercinleri gösteriyor arkadaşlar. They are on the birdhouse. Evet, kuş evinin üzerinde olduğunu söylüyor. Buradaki sorumuz ne olacak arkadaşlar? Where are they? Onlar nerede diye soruyor. Cevabımız A şıkkı. Sayfa yüz seksen dokuz. Look at the words in the box below and write them under the correct category. Alttaki kategorilere göre buradaki tablonun içindeki verilen kelimeleri sınıflandıralım. Animals, dog, dolphin, eagle, tiger, turtle. Feelings yani duygular, angry, energetic, happy, sad, surprised. Toys, oyuncaklar, baby doll, ball, kit, teddy bear, toy car. Shapes yani şekiller, circle, rectangle, round, square, triangle, üçgen. Weather, mevsimler, cloudy, cold, rainy, warm, windy. Places, yerler, hospital, library, museum, shop, shopping center, train station. Colors ve son olarak renkler, black, green, purple, white, yellow. on birinci soru.
A fish can, evet balık ne yapabilir arkadaşlar? Yüzebilir, swim. A cat can't. Kedi can't dediği için neyi yapamaz kedi? Fly, uçamaz. A frog can, kurbağa zıplayabilir. A rabbit can, tavşan yine zıplayabilir. A lion can't, aslan konuşamaz. on ikinci soru. Read the dialogue below. Write the questions Oli asked. There are two examples for you. Evet, buradaki diyaloğa bakalım. How many lions are there? There are four lions. Is there one giraffe? Yes, there is one giraffe. What color is the bird? It is blue. Is the bird big? No, it isn't. The bird is small. Buradaki kuş büyük değil, küçük. Can rabbits fly? Tavşanlar uçabilir mi? No, rabbits can't fly. Uçamaz. Do you like animals? Hayvanları seviyor musun? Yes, I like animals. Sayfa yüz doksan birdeki bulmacamıza bakalım. Ladybird, dolphin, mountain, village, lake, elephant, shark, parrot, duck, forest ve butterfly. Yukarıdan aşağı şifremize baktık mı? I love nature. Sayfa yüz doksan iki. Match the sentences with the pictures. This is a frog. Kurbağa. It is small and green animal. It can swim and jump. I like frogs. Bir numara C olacak arkadaşlar. İki numara this is a pigeon yani güvercin. İki numara A olacak. This is a snake yılan. Üç numara E olacak. This is a bir ayı. B olacak. Ladybird uğur böceği, o da D olacak arkadaşlar. Alttan eşleştirmelerimizi yapalım. Buradan bakabilirsiniz. Sayfa yüz doksan üç. Buradaki boşlukları dolduralım. Look at the dolphins in the aquarium. There are two white and one gray dolphins. They are small and cute. They are small and cute. I like dolphins. on altıncı soru. Farklı olanı işaretleyelim. Bir, chicken, cow, snake. Burada diğerleri hayvan, forest, orman. Sleep, like, turtle, read, dislike, turtle, hayvan. Angry, museum, restaurant, forest, sea. Diğerleri yer, mekan, angry, duygu. Whale, dolphin, seahorse, fish, monkey. Evet, buradaki whale, dolphin, seahorse, fish denizde yaşayan canlılar, monkey, maymun. Zebra, shark, goat, elephant, ladybird, ladybird farklı olan. Sayfa yüz doksan dört.
Burada harfleri karışık olan verilen kelimeleri bulup eşleştirmemizi yapalım. Birincisi butterfly yani kelebek. İkincisi forest. üç numara fish. dört numara monkey. beş numara whale. altı numara starfish. yedi mountain. sekiz tiger. Yan taraftan da harflerini eşleştirebilirsiniz. Devam ediyoruz. on sekizinci soru. bir numara. Burada fly vermiş ve bir arımız var. Can the bee fly? Arı uçabilir mi? Yes, it can. Walk, yürümek. Buradaki Yunus. Can the dolphin walk? No, it cannot. Yürüyemez. Small demiş, küçük ve fil vermiş. Is the elephant small? No, it is big. Elephant yani fil küçük mü diye soruyor. Hayır, büyük. Is the bear brown? Buradaki ayı kahverengi mi? Evet, rengi kahverengi. Yes, it is. on dokuzuncu soru eşleştirme. Can a pigeon fly? Güvercinler uçabilir mi? Yes, it can. Do cows live on a farm? İnekler çiftlikte mi yaşar? Yes, they do. Where does a tiger live? Buradaki tiger, kaplan nerede yaşar? It lives in the forest. What sound do monkeys make? Evet, buradaki e, donkey diyor arkadaşlar. Eşeklerin çıkarttığı sesi soruyor arkadaşlar. Eşleştirdik. Do you like animals? Hayvanları seviyor musun? Yes, I love animals. Is a ladybird big? Uğur böceği büyük mü diye soruyor. No, it is small. Does a goat live in the river? No, it, it, it lives on a farm. Çiftlikte yaşar. yirminci soru arkadaşlar. Buradaki verilen bilgilere göre cümlelerimizi oluşturalım. Where does a bear live? Ayılar nerede yaşar? A bear lives in the forest. What does a bear eat? Ayılar ne yer? A bear eats honey. Where does a monkey live? A monkey lives in the forest veya trees. Buradaki monkey yani maymunlar nerede yaşar? Ormanda veya ağaçta. dört. What does a monkey eat? Maymunlar ne yer? A monkey eats banana. Muz yer. beş. Where does a horse live? Atlar nerede yaşar? A horse lives on the farms. Çiftlikte ya da in grassland. altı. What does a horse eat? Atlar nerede yaşar? A horse eats grass. altı numarayı tekrar söyleyelim. What does a horse eat? Atlar ne yer? A horse eats grass yani çimen yer. Where does a parrot live? A parrot lives in the trees. Ağaçta veya ormanda yaşar. What does a parrot eat? Papağan ne yer? A parrot eats sunflower seed.
İkinci bölümde ise kendimiz yeni cümleler oluşturmamız gerekiyor. Where does a dog live? Köpekler nerede yaşar? A dog lives in the dog house. What does a dog eat? Köpekler ne yer? A dog eats meat, yani et yer. Where does a cow live? Cow inek, inekler nerede yaşar? A cow lives on the farm. Çiftlikte yaşar. What does a cow eat? İnekler ne yer? A cow eats grass, yani ot, çimen yer. Sayfa yüz doksan yedi. Elephants can fly. Filler uçabilir mi diye soruyor. False, yani yanlış, uçamaz. Lions are strong animals. Doğru bir bilgi. Cows live on a farm. İnekler çiftlikte yaşar. Doğru. I love cats, yani beş numaradan çıkış yapmış olduk. yirmi ikinci soru. There are seven butterflies in the air. There is one lion in the zoo. There is a bear in the cave. There are two zebras in the zoo. Is there one cat in the garden? Are there five sharks in the sea? yirmi üçüncü soru. It is whale. It is a big animal. It is gray. It can swim. I like whales. It, it is a tiger. It is a big animal. It is orange and black. It can swim and run. I like tigers. yirmi dört numarada buradaki labirenti takip ederek çıkışa ulaşalım. Hayvanların isimlerinden giderek tabii ki. Monkey, elephant, chicken, horse, duck, bird, bear, lion, pigeon, shark ve iki numaralı çıkıştan çıkış yaptık. Sayfa yüz doksan dokuz, yirmi beşinci soru. Buradaki hayvanların isimlerini yazalım. Dolphin, bear, butterfly, pigeon, bee, frog, ladybird, snake. yirmi altı. Buradakileri eşleştirme yapalım. Out in the forest, just under the tree, there are two brown bears. Look. Two brown bears, iki tane kahverengi ayıdan bahsetmiş. Out in the sea, just under the water. Suyun altında yaşarlar diyor, suda yaşar. There are two blue dolphins, iki tane mavi balinadan bahsetmiş. Out in the garden, just near the house, there are two black horse, iki tane siyah at ve son olarak iki tane turuncu ördekten bahsetmiş. yirmi yedi. Look at the pictures and solve the puzzle. Bulmacayı birlikte çözelim. Zebra, elephant, snake, ladybird, sheep, turtle, panda, parrot, rabbit ve son olarak monkey.
yirmi sekiz. Are there five goats on a farm? Yes, there are. Do you like monkeys? Yes, I do. They are funny. Is the ladybird orange? No, it isn't. It is black and red. Is that a donkey? No, it isn't. It's a horse. yirmi dokuz. Buradaki harfleri karışık olarak verilen kelimeleri bulup eşleştirmemizi yapalım. bir numara bear, iki numara fish, üç numara frog, dört numara bee, beş numara whale, altı numara cow. otuzuncu soru yine eşleştirme. Birinci soru. A bee likes making honey. A dog likes barking. A, man, a monkey likes swinging. A pigeon likes flying. A dolphin likes swimming. otuz bir. Buradaki kutuları alttaki uygun bölümleri yerleştirelim. Wild animals, vahşi hayvanlar, evcil olmayan hayvanlar. Diğerleri de evcil olan hayvanlar. Shark, elephant, whale, frog, snake, lion, monkey. Pets olanlar goat, horse, donkey, chicken, dog, cow, duck ve cat. otuz ikinci soru. Görsele göre uygun cümleyi, doğru cümleyi işaretleyelim. Burada üç tane ördek var. There are three, üç tane ördek. Three ducks. İkincide bir tane balina var. That is a whale. üç numara iki tane tavşanımız var. There are two rabbits. dört numarada dört tane ineğimiz var. There are four cows. otuz üçüncü soru. Doğru olan kelimeyi yuvarlak içine alalım veya altını çizelim. There are two frogs. İki tane ne var arkadaşlar burada? Ka-, e, kurbağa var. Frogs. They are renklerini soruyor. Green, yeşil. I like. Evet, buradan seviyor mu? Korkuyor mu? Seviyor arkadaşlar. İkinci soru. There are four. Dört tane arı var. Bees. They are black and yellow. Siyah ve sarı. Arıdan evet korkuyormuş arkadaşlar. I am scared of them. Üçüncü soru. There are three. Üç tane uğur böceği var. Renkleri kırmızı ve siyah ve seviyormuş arkadaşlar. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.